Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoda tekrar karşınızdayım. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü sizlerden gelen yorumlar ve telefonlar doğrultusunda en iyi ve en güzel, başarı oranı yüzde yüze yakın olan en güzel indikatörümü ücretsiz paylaşacağım. Bunları paylaşmadan önce sizinle indicator nasıl grafiğe eklenir, nasıl maskelenir, bu indikatörü nerelerde kullanabiliriz, bu indikatörün bize verisel anlamda doğruluk payı nedir ve bu indikatörü e, her zaman diliminde kullanabiliriz. Bu tarz soruların sizlere bu videoda cevaplarını vereceğim. Arkadaşlar, destek ve direnç indikatörünü sizlere göstermek istediğim coin'in adı yok. Çünkü bunların ağ babası olan B T C paritesinde, B T C U S D T paritesinde ve dört saatlik grafiklerde size bunu maskelemeye göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, grafiğimiz en çıplak haliyle sizin ve benim gözümün önünde. Şu son zamanda Bitcoin'in hacimsizliğinden dolayı ayın yirmi sekizinden beri, yani yirmi sekiz Aralık'tan itibaren Bitcoin'de sell sinyaliyle devam eden bir trendimiz var. Ama e, şelale gibi tabiri caizse yirmi bir yirmi iki Ocak'tan itibaren bir düşen trend vardı. O da otuz üç bin dolarda e, destek bulup kendini otuz yedi bin sekiz yüz dolarlara, otuz sekiz bin dolarlara çıkarak bir ivme yakaladığını düşünüyoruz. Ama bu akşam F E D toplantısı var. F E D toplantısında da e, Bitcoin düşmesini isteyen topluluk da var. Yükselmesini isteyen, çok yükselmemesini isteyen topluluk da var. E, ama yükselmesini isteyen de topluluk var. O yüzden F E D kararı faiz arttırımı yönünde olursa e, her zaman savunduğum gibi benim daha önce de test ettiği yirmi dokuz bin beş yüzlere ben bekliyorum arkadaşlar. İnşallah olmaz. Çünkü altcoin'lerde olan arkadaşlarım var. Ezildikçe eziliyorlar. Bu yeşil tabloya günlerdir hasret olan arkadaşlarım var. O yüzden kimsenin gönlü kalmasın. Ben zaten şu anda şey dedim, e, dolar paritesindeydim. yirmi sekiz Aralık'tan itibaren. Dolayısıyla şu anda alsam bile e, size her zaman söylediğim gibi e, şu anda alsam bile yüzde elli yüzde altmış arasında daha fazla coin alabilirim. Stop olmaktan kesinlikle ve kesinlikle bunu da tekrarlamış olayım. Korkmayalım arkadaşlar.
Sonrasında isterseniz Pin Editor kısmına gelelim. Pin Editor bizim kodlarımızın e, maskelendiği ve grafiğe uyarlandığı kod kısmı. Sonrasında benim bu kodları size e, bu videonun açıklamalar kısmında vereceğim kodları seçip arkadaşlar Pin Editor kısmına yapıştırarak grafiğe ekle diye bir mod yapıyoruz. Grafiğe ekledikten sonra grafiğe ekledikten sonra burada gelip buna bir isim veriyoruz. Kaydet diyoruz. Artık bu bu isimle kaydoldu. Bunu isterseniz Ahmet yapın. Sizin özgürlüğünüze size veriyorum artık ben bunu. İsterseniz Mehmet yapın. İsterseniz MyTrend kalsın. Fark etmez. Ama burada bunu değiştirebiliyoruz. Ondan sonra bu yıldız işaretine tıkladığınızda favoriye ekleyebiliyoruz. Artık bu indicator kesinlikle kaybolmaz. Bu indicator bize ne iş ne iş sağlayacak ve ne yarar sağlayacak onlara bakacağız şimdi. Arkadaşlar bu indicator bize bunlara geçmeden önce isterseniz stil kısmında e, kalınlaştıralım ve şey yapalım. Yani görünürlüğüne ve farkındalığını yükseltelim. E, sonra istediğiniz renklerde sizler bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kodlar Fibonacci kodlarıdır. Fibonacci'nin destek ve direnç noktalarıdır. O yüzden e, hesaplanmış, kitaplanmış matematiksel verilerdir. Eminim benim çok işime yarıyor. Sizin de işinize yarayacak ve piyasada destek ve direnç indikatörleri böyle kodları ortalıkta dolaşmıyor arkadaşlar. O yüzden bu kanalın bir e, başlangıç güzelliği diyeyim. Bunun gibi çoğunlukla kodlar var benim elimde. Ama e, dediğim gibi bu kodları da bu YouTube kanalını açma amacım sizinle bilgi paylaşımı yapmaktı. Kodlar anahtardır. E, siz de bilirsiniz, çırak olan kimseye bu anahtarlar ilk baştan verilmez. E, çıraklık geliştirildikçe, e, beraber geliştirildikçe e, anahtarın en kralını almaya layıksınız. Hepimiz layıkız arkadaşlar. Çünkü bu işte gerçekten çok güzel paralar. Şimdi arkadaşlar bir tane indikatörüm geldi. İndikatörümü eğer ben böyle yaparsam kapatırım. Böyle yaparsam aktif duruma getiririm. Şimdi arkadaşlar bu niye kesik çizgi yapmış dersek, daha önce gördüğünüz gibi bu e, destek noktasını defalarca test etmiş. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi destek noktasından sonra bir ivme yakalıyor. Eğer tutunamazsa tekrar aşağı iniyor.
Bu şudur arkadaşlar, dört saatlik paritede. Şöyle örnek vereyim. Benim de her zaman uyguladığım bir stratejidir. Destekten al, dirençte sat, bekle, direnci geçtiği yerde tekrar gir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yüzde onluk bir dilim var. Hem de yeni stratejimize geçelim. yüzde onluk bir stratejimiz var. Şey yüzde onluk bir kazancımız var arkadaşlar. Destek ve direnç noktası arasında. Bakalım tekrar gelelim. Destek ve direnç noktası arasında yüzde beşlik bir kazanç var arkadaşlar. Aşağı yukarı yine yüzde dörtlük bir kazanç var. Devam ediyorum. yüzde dörtlük, geçen yüzde altılık. Şunu söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Hiçbir coin yükselecek diye ümit etmeyin arkadaşlar. Siz karınızı alıp keyif sürmeye bakın. Çünkü ben öyle yapıyorum. Ve size biraz sonra bahsedeceğim rakamlarda inan size e, biz hepimiz söylüyorum. Yanlış, yanlış anlamayın. Hepimiz açgözlü olduğumuzdan dolayı kaybediyoruz. Neden mi? Ben bir ayda yani otuz günde yüzde on kazanç yapabilsem, yani benim istediğim şu arkadaşlar, yüzde on. Ben bir aylık zarfta yüzde on kazanç yakalayabilsem veya yüzde on düşüşünü yakalayabilsem arkadaşlar, benim bir yılın sonunda yüzde üç yüz on karım olmuş oluyor. Şimdi benim bu kadar net söylediğime göre sizler de herhalde benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Birincisi MyCep, MyTrend destek ve direnç algoritması indikatörü cebimizde. Artık bizim arabamızın önünde bir far var. Diğerlerinden iki sıfır üç sıfır öndeyiz. Biz bunu A babası Bitcoin'de kullandık. Herkes dedi ki Bitcoin'de. Abi gidiyor. Ama biz ne dedik? Ya bir mum daha yaz. İki mum direncin altına indi. Desteğin altına indi. Özür dilerim. Şey, özür dilerim. Direncin altına indi. Dedi ki herkes, aha bu mumla tamam Bitcoin çok güzel. Çok güzel mum. Evet. Ama dedik ki bu direncin üstüne çıkması için daha önceki videolarımı koyacağım yukarı. Seyredersiniz. Bu direncin üstüne çıkması lazım ki iki üç derken kırk bin barajına doğru yaklaşsın. Bitcoin kırk bin barajını, bu arada tekrar söyleyeyim, kırk bin barajını aşamazsa Bitcoin'den daha hala çıkış ümidini alamayız. Haberiniz olsun.
Dememize kalmadı. İkinci mum çok sert, üçüncü mum çok sert, dördüncü mum çok sert ve tak diye bizi otuz iki bin bantına kadar, hatta otuz üç bin bantına kadar aşağıya itti. otuz dört bin beş yüz çok kuvvetli bir destek noktası diyorlar. Ama ben böyle bir destek noktası görmüyorum. Çünkü daha önce otuz dört bin beş yüzün altına da çoğu zaman sarktığı dilimler olmuş. O yüzden otuz dört bin beş yüz sağlam bir destek noktası olarak değerlendirmeyin arkadaşlar. Sizin şu anda aldınız mı? Karınız mı var? Arkadaşlar stop noktanız burası. Artık belli. Sizin indikatörünüz var. Siz buradan aldınız. Şurada, şuraya mı çıktı örnek veriyorum. Sizin stop noktanız belli. Zararsız işlem en azından. Veya stop noktanız belli. Burası yüzde sekiz koy cebe abi. Al. Dönüyor. Ne olacağı belli değil. O yüzden arkadaşlar önünüzü görün. Size bir de şurada e, vermek istiyorum. Bu ne? U S D T T R'ye. İsterseniz U S D T paritesine de bunu koyabilirsiniz. Şimdi böyle mi bakmak? Bunu ben çizdim bu arada. Böyle mi bakmak çok iyi? Yoksa böyle mi bakmak çok iyi arkadaşlar? Şimdi benim doların yükselmesi için ama burada çok güzel bir direnç noktası yok mu? yedi yüz otuz seviyesi. Ama bunu geçmesi lazım. Ondan sonra da on üç doksan var. on üç doksandan sonra da on dört otuz var arkadaşlar. Dolayısıyla destek ve direnç noktalarını gösteren artık bir indikatörünüz var. Artık bana sormaya gerek yok. Açıklamalar kısmında bunun e, kodlarını bulacaksınız. U S D T paritesini gösterdim. Hisse senedinde de uyarlayabilirsiniz. Herhangi bir anormal durumda da açıklamalar kısmında da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. E, her zaman, her daim, e, her yani düşse de yükselse de sizin karşınızda olacağınıza, olacağıma söz vermiştim zaten. Şimdi e, az önce söylediğim şeyi de kısa bir özet geçeyim. Onu da bu şekilde yazalım. Mesela birinci ay bin doları, bin dolarınız yüzde on sor, yüzde onun sonunda bin yüz dolar oluyor. on ikinci ayda da üç bin yüz otuz beş dolar oluyor arkadaşlar. Her ay yüzde on kazanırsanız. Ya bazen oluyor iki günde kazanıyorsun, bazen oluyor üç günde kazanıyorsun, bazen düşerken de oynayabiliyorsunuz. Ha bu arada kaldıraçlı işlemleri bir kaldıraçla da oynayabilirsiniz arkadaşlar. İki kaldıraçla da oynayabilirsiniz ama e, beşten fazlasını ben önermiyorum.
Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Bu video kütüphane gibi, kütüphanede en kıymetli hazine gibi ben ana ekranıma taşıyacağım. Sizlerden de tek beklentim şu: bu videoya gereken özeni göstermek. Diğer e, kripto ile ilgilenen, zarar etmiş veya etmemiş veya e, gelişmeye açık arkadaşlara da bu kanalın varlığından haberdar ederseniz bu tarzı videoların, bu tarzı indikatörlerin, bu tarzı önümüzü gösteren farları arabamızın önüne daha çok takar, kaza yapma olasılığımızı azaltırız. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar sağ olun, var olun. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın.